Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte N Y X'in yeni çıkan ürünlerini deneyeceğiz. Hazırsanız hemen videoya başlayalım. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak yeni deneyeceğimiz bir baz var. O da N Y X'in yeni çıkardığı Pore Filler isimli bu bazı. Aslında biliyorsunuzdur bu baz tüp bir ambalajda zaten satıştaydı. Fakat bunu stick formda yapmışlar. Formülasyonu değişti mi hiç bilmiyorum. Açıkçası N Y X'in o bazı da gayet gözenekleri küçültmede işe yarıyor. Fakat bana biraz fazla silikonlu geldiği için açıkçası çok da elim gitmiyor. Bakalım bu nasıl olacak? Ambalajı şu şekilde ruja benziyor resmen. İçerisindeki ürün de bu şekilde duruyor. Şimdi bunu gözeneklerimin olduğu yerlere uygulamaya başlıyorum. Bu arada bence stick formda olması, böyle ruj gibi bir ambalajda yapmaları pratik olmuş. Yani gördüğünüz gibi şöyle direkt hiç elimi değdirmeden pıt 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 uygulayabiliyorum. Bir şey diyeceğim. Bence hem gözenekleri küçültüyor hem de çok güzel matlaştırıyor. Şöyle aydınlatıcıyı uygulayacağım yerlere de uyguluyorum. Vallahi ben performansını bayağı beğendim. Gerçekten gözenekler üzerinde müthiş bir etkisi var. Hem de çok pratik. Bir de şöyle dokunmak istiyorum o yapısını hissetmek için. Evet, yani bunda da o silikonlu his var fakat onun kadar çok yoğun değil. Ama yine de o hissi alabiliyorum. Hani böyle hafif kadifemsi ve kaygan bir doku bırakıyorlar ya. Aynı o şekilde. Ama ben gerçekten etkisini de pratikliğini de çok beğendim şu an. Şimdi baz biraz emile dursun. Ben bu sırada kapatıcımı uygulayayım. Kapatıcı olarak da Essence'ın Camouflage Plus Matte Concealer isimli bu kapatıcısını uygulayacağım. Bendeki otuz numara Light Honey rengi. Bu arada bu da bitmek üzere maalesef. Bu çok sevdiğim kapatıcılardan bir tanesi biliyorsunuz ki. Kapatıcımı uyguladım. Hemen şimdi fondötenimi uygulayacağım. Estee Lauder'in bu Double Wear fondötenini uyguluyorum. Bendeki rengi iki N bir Desert Beige rengi. Fondötenimi de uyguladım. Cildime şöyle yakından bir baktığımda fondötenin bitişinde herhangi bir değişiklik yapmadığını düşünüyorum bazın. Şu an için gayet iyi gidiyoruz. Şimdi gelelim yeni deneyeceğimiz bir pudraya. N Y X'in Can't Stop Won't Stop serisinden şöyle bir pudrası çıktı. Mattifying Powder diyor. Bu uzun süre matlaştırıcı bir pudra olarak geçiyordu. Bu renkli bir pudra. Ben light medium rengini tercih ettim.
Pudranın üzerinde de şöyle kalp deseni var. Önce bir rengine şöyle elimin üstünde bir bakayım. Aa, gayet uyumlu duruyor. Uygulayalım bakalım. Öncelikle renk seçimi bence gayet iyi olmuş. Şu an cildimde bütünleşti. Öyle kalın yapılı bir pudra kesinlikle değil ama çok güzel matlaştırdı ve bence size bir şey diyeyim mi? Bu da gözenekleri ekstra gizleme özelliğine sahip. Şu an ilk izlenim olarak gerçekten beğendim. Kesinlikle öyle kalıp gibi pudra pudra bir görüntüsü yok. Aa, bayağı güzel duruyor. Zaten dediğim gibi yani kalın yapılı da değil. Sürerken oldukça hafif hissettiriyor. Bakalım videonun sonlarına doğru şu göz altlarımda da grileşme yapmazsa bence bayağı iyi. Hemen kaşlarımı dolduracağım. Bunun için L'Oreal'in Skinny Definer Brow Artist kaş kalemini kullanıyorum. Bendeki yüz sekiz numara Dark Brunette rengi ve N Y X'in The Brow Glue isimli kaş jelini kullanacağım. Şimdi hemen kontura geçiyorum. Kontür olarak N Y X'in çok sevdiğim allıklarından bir kontür rengi var. Onu uygulayacağım. Bu Sweet Cheek serisinin mat olanlarından So Taupe isimli rengi. Müthiş bir kontür rengi bu. Soğuk alt tonlu. Gördüğünüz gibi harika duruyor kontür rengi olarak. Allık olarak da Revolution'ın Vintage Lace Blush isimli bu allık paletinden şuradaki renkten kullanacağım. Bu biraz aslında ışıltılı bir allık. Normalde bunu bu kadar yanaklarıma getirmezdim. Ama gözeneklerim gerçekten normale göre o kadar az ve küçük gözüküyorlar ki şu an rahatlıkla getirebiliyorum ve hiç de sırıtmadı. Aydınlatıcı olarak da Becca'nın Opal isimli bu aydınlatıcısını kullanacağım. Evet, şimdi N Y X'in yeni çıkardığı ürünlerden bir diğerine geçiyoruz. Fakat ben bunu daha önceden denedim ve inanılmaz beğendim. N Y X'in Ultimate serisinden Festival isimli bu far paleti. İçerisindeki renkler o kadar güzel ki hakikaten tam bir festival olmuş. Şimdi önce size bunları kolumda göstereyim, ondan sonra da makyaja geçelim.
Ya arkadaşlar, renklerin güzelliğini geçtim. Bu nasıl bir pigmentasyondur ya. Gerçekten çok ama çok beğendim bu paleti. Ve şuradaki iki renk o kadar güzel yansımalı renkler ki müthiş duruyorlar. Ve yakından gösterdiğimde görmüşsünüzdür. Bazı farların üzerinde de palmiye desenleri var. Çok tatlı duruyor. Şimdi ben ilk olarak şuradaki kahve tonuyla başlayacağım. Bunu şöyle katlanma çizgime geçiyorum. Hani size bundan birkaç video önce favorilerim videosu çekmiştim ya, Kasım favorileri. O videoda sorduğunuz makyajı da bu paletle yapmıştım. Tamamen aynısını yapmayacağım ama yine ona benzeyen bir makyaj yapacağım. Çünkü size göstermek istediğim asıl renk şu ve şu. Onları kullanmazsam olmaz biliyorsunuz ki. Yansımalı deyince bende akan sular duruyor. Şimdi şuradaki mor renkten alıyorum. Bu mor renk de aslında mat bir far. Fakat içerisinde böyle küçük küçük simler var ama o simler o kadar tatlı ve zarif duruyor ki. Hani bazı mat farların içindeki simleri sevmiyorum ya. Bu onlar gibi değil. Çok böyle ince ince ışıldayan simler. Hemen o mordan alıyorum. Ve şöyle dış köşelere geçiyorum. Ya of, bu pigmentasyon nedir ya? Bu arada şu an ışık değiştiyse dışarıda yağmur başladı ve resmen gece gibi oldu. O yüzdendir. Bu arada bu tarz mor, koyu mor, koyu bordo renklerde genelde böyle bir dalgalanma olur farlarda uygularken, fakat bunda hiç öyle bir şey olmuyor. Mat farlar biraz tozutuyor bu arada ama hani N Y X'in klasik tozutması kadar öyle abartılacak bir durum yok. Farlar birbiriyle de çok rahat karışıyor. Bu mor rengi şöyle üçgen formda uyguladım. Keskin bir şekilde bırakacağım onu. Şimdi size bahsettiğim şuradaki bebek farımıza geçiyoruz. O kadar güzel bir renk ki bu, böyle lila, mavi, pembe yansımaları olan bir far. Bunu fırçama aldım. Fırçamı birazcık ıslatacağım. Bakın şimdi izleyin, renge bakın. Bu nedir ya? O kadar güzel ki. Şuna bakın, yansımalarına bakın. Of, delireceğim gerçekten. Ve şu iç kısımlarına da şuradaki diğer yansımalı renkten uygulayacağım. Yine rengin patlaması için fırçamı ıslattım. Yani eğer benim gibi böyle yansımalı renkleri seviyorsanız ve morları, pembeleri seviyorsanız bu palet tam sizliktir. Pigmentasyonları zaten şahane. Çok tatlı görünüyorlar ya. Alt kısma da birazcık şuradaki mordan uygulayalım diyorum. İç kısımlara. Dışlara da yine şu koyu moru geçeriz.
Şimdi koyu mordan aldım. Şöyle fırçamda kalan göz pınarıma uyguladığım rengi de alta geçiyorum. Şimdi N Y X'in Epic Wear serisindeki bu göz kalemlerinden Fierce Purple rengiyle kirpik dibimden geçeceğim. Biraz da tabii şöyle üst kısımlardan geçmek istiyorum. Sadece dış köşelerine uyguluyorum. Maskara olarak Maybelline Sky High maskarasını kullanacağım. Artık üçüncü şişeme geçiyorum. Bunu da yeni açacağım sizinle birlikte. Hatta son aldıklarımı set halinde almıştım. Bir iki büyük boy satılıyordu. Yanında da bir tane küçük boy hediyesi vardı. Küçük boyunu da hemen çantama attım tabii ki. İki gözüm arasındaki şu dehşet farka bakar mısınız? Şimdi dudağımdaki gloss'u sildim. Çünkü deneyeceğimiz üç farklı lip gloss var. O da N Y X'in bu yeni çıkardığı This is Milky Gloss isimli glossları çok beğendim arkadaşlar. Evet, bunları da denedim sizden önce. Yapıları, duruşları o kadar güzel ki. Şimdi ilk olarak hangisiyle başlasak? İlk olarak şu Moody Peach isimli şeftali alt tonuyla başlayalım. Ay durun, önce size hepsinin rengini şöyle bir göstereyim. Şimdi renkleri şu şekilde. Üstten başlayarak söylüyorum. Üstteki Cookies and Milk rengi, ortadaki Milk It Pink rengi, en alttaki de Moody Peach isimli rengi. Gördüğünüz gibi kahve alt tonlu, pembe alt tonlu ve şeftali alt tonlu. Çok çok güzeller. Şimdi ilk olarak şeftali alt tonlu olan Moody Peach rengini uyguluyorum. Bunun duruşu bu şekilde. Şu anki göz makyajımla hiç yakışmadı. Böyle tatlı bir renk bırakıyorlar. Hani full örtücü lip glosslar değiller. Sonuçta lip gloss bunlar. Ama gördüğünüz gibi renk de veriyorlar. Hiç vermiyor değiller. Şimdi Cookies and Milk isimli bu kahve alt tonlu olanı uyguluyorum. Bunun duruşu da bu şekilde. Bunu benim ten rengimde birazcık daha kalemlerle hayal edin. Şu an bu renk ten rengimle biraz böyle şey kalıyor. Hmm, uyumsuz, açık kalıyor. Ama bunu bir şöyle dudak kalemiyle uyguladığımı düşünün. Bence çok güzel. Ve son olarak Milk It Pink rengini sürüyorum. Milk It Pink renginin duruşu da bu şekilde, inanılmaz güzel duruyor. Yani aralarında en beğendiğim hangisi diye seçmeye çalışıyorum ama yok, seçemiyorum. Hepsi birbirinden güzel. Bu arada asla dudaklarınızı rahatsız etmiyor. Çok minik bir yapışkanlığı var. Yani nasıl diyeyim, yüzde beş yüzde altı oranında diyebilirim yapışkanlığına. Ama böyle hiçbir şekilde ağır lip glosslardan değiller. Ve makyajımın son hali bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum.
Valla bana soracak olursanız ben N Y X'in bu yeni çıkan ürünlerini inanılmaz beğendim. Özellikle far paleti ve lip glossları kesin alın. Yani şöyle bir güzellik olamaz gerçekten. İnanılmaz güzel yansıyor farlar. Ve videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Siz bu ürünleri denediniz mi, beğendiniz mi, nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresinden takip ederseniz de çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.